Arkadaşlar. Hangi zoom yaptım? Görünmedi, yeniden çek.
Oldu.
Dur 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 dur. Çektim deyince çektim. Tamam tamam gol. Yo yo gol gol. Gol.
Oha.
Top. Top. Merhaba, ben Ruhi Çenet. Bugün sizlerle pok gibi bir şey yapacağız. Arkadaşlar ben Ruhi Çenet'i çok seviyorum. Bekle. Bekle. At. Mehmet Ali biraz çekil kanki. Oo!
4'te 1.
Oo! Mehmet Ali tuttu.
5'te 1 arkadaşlar. 5'te 1.
Buna koydum. Lan ne oluyor? Dur kamerayı temizleyeyim.
Hadi.
Hadi geçsene oğlum.
Atla.
Arkadaşlar bu vlog çok kötü oldu biliyorum. Bugün bir yere gidemedik. O yüzden özür dilerim. Şu şerefsiz var ya, şu şerefsiz. Tam bitme. Oo, soktu soktu soktu. Mehmet Ali soktu. Oo, şu anda sektirmelerini görüyoruz Mehmet Ali'ciğimizin. Ve top çıktı. Kaleci kurtardı.
4'te 1 atamazsan berabere.
Ulan Mehmet Ali, sıfatına tüküreyim senin.
Ve berabere.
Oğlum 20 dakika olmuş lan, kapatsam mı? Neyse arkadaşlar şu bitsin de.
Ne olacak şimdi Muhammed?
Şimdi mi parka gideceğiz?
Oğlum berabere ama bitmedi penaltı.
Bir şey olmaz. Ben de yerime geçeyim artık arkadaşlar.
Ananı. <laughs> Oğlum kameralar gördü lan. O uçak. Uçak, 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 uçak.
Ha orada oğlum lan.
Zoom yaptım. Hala da kuş gibi gözüküyor. Gel kanki bir gel. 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 La şu hareketleri yapma, gel kanki. Dur ver.
Ben çekeyim istersen.
Bu top.
Çok acayip top.
Çek.
Bacımı. Arkadaşlar. Burada gel. El.
Bir şey olmaz. Çekiyor değil mi?
Çekiyorum la çekiyorum.
Kamera.
Sektirmeyi bilmiyorum. Ver babana. Ver babana. Babaya bak, babaya bak. Oo, Muhammed çık. Muhammed bir yapıp bırakıyor.
Sıçıyor sıçıyor. Ben sektirmek. Sektirmek ne? <laughs> Baksana. Sekmiyor. Çek abi, vlog hocam. YouTube'a koyacağım.
Helal. Muhammed rekorunu kırdı 2.
Teyze ünlü oldu. Gelin beyler. Evet arkadaşlar. Burada abimi görüyorsunuz. Efendim? Ha?
Kapat topu.
Abi şeyi ver. Anahtar ver de gideyim şarja takayım.
Topu ver topu.
Ver kardeşim. Abi anahtarı ver.
Niye? Dur almadım ki. Sen almadın mı?
Yo.
Ben de almadım.
Yalan söyleme. Yalan söyleme abi.
Almadım diyorum abi.
Gel kardeşim.
Versene.
Yok abi.
Ver.
Abi.
Annem alacak. Versene.
Oğlum vlogdayım, bir dakika arkadaşlar.
Sonra baş.